Merhaba arkadaşlar. Bugün on üç Ocak iki bin yirmi iki. Sizlere Bursa Orhaneli'de bulunan gizemli bir mağara, keşfedil-, keşfedilmeyi bekleyen bir mağarayı göstermek istiyorum. Andık Mağarası. Buyurun. Sarp bir bölgede oluşmak, buluş-, bulunmakta. Andık eski Osmanlı'da sırtlan demek. Mağaranın girişi böyle. İki girişi var. Fakat gördüğünüz gibi defineciler burayı da buraya da el atmışlar. Kürekler, konserve kutuları. Mağara girişinde birçok hayvan izleri bulunmakta. Özellikle tilki, çakal, domuz izleri. Ee, yöre halkı çok çekinmekte bu mağaradan. Şu dar girişten sonra, şu önümde gördüğünüz dar girişten sonra metrelerce aşağı devam ediyor. Ve az kişi oraya cesaret edip de girebiliyor. Bugün e, yanımda ekipman olmadığı için sadece mağaranın girişini göstereceğim size. Bakın burada sarkıtlar, dikitler var. Onları da kırmışlar. Onlara da zarar vermişler. İki bölmeden oluşmakta belirttiğim gibi. İkinci bölme, bölüm daha çok hayvanların gizlendiği, saklandığı bir yer. Buranın devamı olup olmadığını bilmiyorum ama. Evet. Işığım da yetersiz. Daha önce geldiğimde beni ürküten asıl bu mağarada bu gizemi, gizemliği değil, hemen girişinde devasa bir yılanın bulunması ve her geldiğimde mağaranın içine kaçması. Şöyle izler de görünüyor sanki yılan izler gibi. Ama bu mevsim pek yılan da olmaz. Evet, kürekler burada. Defineciler yağlamışlar, yağmalamışlar. Serçeler köyünden başlayarak Sarp Kanyonu'nun hemen üzerinde bulunmakta bu mağara. Bir gün mutlaka geleceğim. Bunun derinlikleri de inmeyi hedefliyorum. Şu anda belirttiğim gibi tek başınayım ve ekipmanım yok. Mağaranın içine girebilmem için ip, kemer ve yeterli yeterince aydınlatma gerekiyor. Evet. Andık Mağara, Serçeler Köyü, Orhaneli.